Türkiye'nin en çok satan ve dış tasarımıyla en sportif görünen C SUV'si Peugeot 3008 yenilendi. Ama en büyük yenilik motorlarındaki bu yenilik sayesinde şu an satılanlardan bile ucuza bir 3008 çıkabilir karşımıza. Nasıl olacak bu dediğinizi duyar gibiyim, hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yenilenen 3008'e tamamen elektrikli versiyonlar da eklendi ve bir tanesi tam bizim ülkemizin vergi sistemine göz kırpan cinsten. Normalde fiyat kısmına sonda değinirdim ama bu kez en başta söyleyeyim. Bizim ülkemizde satılan elektrikli araçlar için motor gücü 160 kW, yani 215 beygirin altında olanlarda sadece %10'luk bir ÖTV eklentisi söz konusu. Bu 215 beygir 220 beygire de çıkabiliyor. Orada tam net bir durum yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. İşte bu durumda yenilenen Peugeot 3008'e çok yarıyor. Elektrikli versiyonlarından başlangıç seviyesi olan tamamen elektrikli 3008'de 157 kW'lık yani 210 beygirlik bir elektrikli motor var. İşte bu motorla birlikte bu araç bugün ülkemizde satılan birçok fosil yakıtlı C SUV'dan çok çok ucuza satışta olabilir. Neden? Çünkü sadece %10 ÖTV'de olacak. %80 ÖTV'ye sahip fosil yakıtlı normal araçlardan çok daha ucuza satın alınabilecektir. 73 kWh kapasiteye sahip batarya paketiyle satın alınabilecek. Bu versiyonda menzil 525 km olacak. İkinci seçenekte durum biraz daha değişiyor, güç biraz daha artıyor ama maalesef bu durum bize hiç yaramıyor. Yine tek motor var ama bu kez gücü 230 beygir. Lan 20 beygirden sebep başlangıç versiyondan tam %40 daha fazla ÖTV'si olacak bu aracın. Yazık ama ya. 230 beygir gücündeki motorda da 343 Nm torkluk bir güç olacak. Al işte aynı tork değeri var. Ama işte burada değişen bir şey var, o da batarya kapasitesi. Başlangıç versiyonda 73 kW'tı, bunda 98 kW'a çıkıyor ve araç tam 700 kilometrelik menzil sunabiliyor kullanıcılarına. Gelelim 4 çekerli versiyonlara. Toplam 320 beygir güç üretecek ve bununla birlikte 525 kilometrelik menzile erişebilecek 4x4 3008'ler. Tüm seçeneklerde 160 kWh'lik hızlı şarj desteklenecek ve %20'den %80'e bataryalar hızlı şarjla yarım saat civarında dolabilecek. Kamp falan yaparsanız da arkadaşlar bu aracın elektrikli motoruyla başka elektronik cihazları çalıştırabiliyorsunuz. 4540 mm uzunluğu var. 1890 mm genişliği ve 1640 mm de yüksekliği var. Bu arada yeni 3008 elektrikli olarak sadece iki paketle satılacak. Allure ve GT paketleri. Yani bu demek oluyor ki alt paket dediğimiz giriş seviyesinde bile bu araç çok çok dolu bir araç olacak. Üst paket GT ise adeta yanacak. Yenilenen 3008'de tam 520 litrelik bagaj hacmi var ama eğer 4x4 almak istiyorum diyorsanız o zaman bagajdan 50 litre feragat etmek zorundasınız. 470 litreye düşüyor bagajın hacmi. Yeni 3008 ile ilgili benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz aracı beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir de elektrikli motorla başlangıç versiyonla 210 beygirlik gücüyle güncellenen matrah dilimleriyle birlikte %10'luk ÖTV'de kalırsa alınır mı alınmaz mı yorumlara yazın.